Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün ben size çok güzel, çok sağlıklı, özellikle bu korona zamanında bağışıklık sistemimizi güçlendirici bir çorba tarifi vereceğim. Herkesin evinde bulunacağı malzemeler. Gördüğünüz gibi malzemelerimi hazırladım. Küçük bir demet ince, fazla olmamış olan pırasa, maydanoz ve nane karışık, şöyle saplarını çok ayıklamadan kullanacağımız maydanoz ve nane karışımı, e, acı biber, yeşil biberiye birkaç tane, bir adet limon, e, bir, bir su bardağı kadar pirinç, e, gene şöyle boyutları şu kadar olan yedi sekiz tane domates, bir yemek kaşığı biber salçası, gene tencereme tereyağı, biraz da kıyma koydum. İsteyen kemik suyu varsa çok daha sağlıklı olur. Şimdi bunu önce tenceremi ocağın üstüne koyuyorum ve onun erimesini bekliyorum. Yağım erirken diğer tarafta da yeşil malzemelerimi bir parçacının doğrayıcının içerisine koyarak sadece yeşil olan malzemeleri çok ince olmayacak şekilde robottan geçiriyorum. Yağım eriyip kıymam biraz kızardıktan sonra yeşil ve çektiğim malzemelerimi bunun üzerine döküyorum. Yeşilliklerimi biraz kavuruyorum. Daha sonra domateslerimi robottan geçirdiğim domateslerimi üzerine döküyorum. Bir biber, bir kaşık da biber salçası ilave ediyorum. Ve biraz domatesin suyunu çekmesini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz kavurdum domates ve salçayla. Daha sonra e, yaklaşık e, beş su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Sonra pirinçlerimi ekliyorum.
Yine sıktığım bir limon suyunu ekliyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Ben genelde kaya tuzu kullanıyorum. Şöyle yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar ve karıştırıyorum. Bunu yarım saat kadar orta ateşte kaynatıyorum. Evet, çorbamız pişti arkadaşlar. Son derece sağlıklı. Ee, özellikle kış aylarında da tüketilmesi gereken bir çorba. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.